Geliyor geliyor. Şimdi geliyor. Geliyor geliyor. Kapıcı geçti bir tane, çaktırmadım, kusura bakmayın. Elektriği kestik bir an, böyle göz göze değiliz. Kaşlar. Ne diyeceğim biliyor musun? Şimdi benim çocukluktan beri felsefe biraz karışık. Biraz küfürlerle iç içe. Biraz argo, kirli ağız, sokak ağzı filan. Hani böyle eller ayaklar toz içinde filan bayağı bir muhabbet yaşadım. Onun için felsefem biraz kirli felsefe benim. Biliyor musun? O yüzden elimin altından hangi kitap hiç düşmedi? Ne biliyor musun? İşte bu durumumdan dolayı ben en çok Goethe'yi okudum. En çok Goethe felsefesini severim. Yeah. Goethe iyidir. Goethe idealdir. Denemeleri çok iyidir. Adamın aklını başına bayağı bir getirir. Türlü türlü cümleleri, kurguları vardır. Ya eğer sen de biraz kirli felsefeye inanıyorsan ne yapacaksın? Goethe okuyacaksın. Goethe iyidir. Goethe okumak en güzelidir.
Bringing you the latest releases only on FG 93.7.
Goethe okuyacaksın. Goethe. <laughs>